Merhaba arkadaşlar. Şimdi size 3. 25 anlatacağım. Bu köprünün üzerinden dönüşünüz bu şekilde olacak. Geniş. Kaldırım taşlarına fazla yaklaşmadan. Evet. Sağınızdan bir araç geçecek şekilde durduk dur levhasında. Evet. Şimdi önce orta şeride geçiyoruz sol sinyalle. Baktık solumuza sağımıza. Önce orta şeride geçtik. Şimdi burada sağ sinyalle 3. 25'e giriyoruz. Eğer ki ilk 25 orada yapmazsak 3. 25'te yapıyoruz. Bak burada dubalar var görmüş olduğunuz gibi. Dubaların içerisinden gidiyorsunuz. Şu 25 metre levhası aracınızın arkasına gelecek. Hop durduk. Zaten aracın önüne nereye gelmiş oldu? Yolun ağzına gelmiş oldu. Şimdi buradan geri geliyoruz. Burada şu 25 metre levhası arkamıza geldi. Yine burada da 3. 25'te de aracın önü yolun ağzına gelmiş oluyor. Bak araç şuraya yakın mı oldu? Evet. Hemen sol yapın. Evet. Gördün mü? İnce. Direksiyonu düzelterek geliyorsunuz. Ve durduk. Şimdi 25 metrelerde kural şu. Çizgiye tekerlek değerse, dubaya vurursanız sınavınız sona eriyor. Ondan dolayı artı yine 25 metrelerde geri gelirken fazla zikzak çizerseniz de sınavınız sona eriyor. Burada ani fren levhasının olduğu yerde iki tane duba var görmüş olduğunuz gibi. O ani fren yazan levhaya geçtikten sonra solda iki tane duba var. O dubanın olduğu yerde siz dur diyecek devreye siz duracaksınız. Evet, kalkışımız yine sol sinyal. Evet, devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Evet. Sağ sinyal. Geçiyoruz dubaları. Dur. Görmüş olduğunuz gibi burada durduk. Evet, 3. 25'te bitti. 3. 25'in tek dezavantajı ilk 25'lerde yol düz olduğu için burada yokuş kalkışı deneyin hep. Yokuş kalkış neden? Yol eğimine bak görmüş olduğunuz gibi. Evet. Kalkışımız yine sol sinyalde olacak. Şimdi 25 metreler bittikten sonra L park veya paralel parkı yönlendirme yapacaklar size. Hangi L'de yapılacak ve hangi paralel parkta yapacak. Burada önce yarım debriyaj yapıyoruz. Motor sesini duyun. Frene çekip gaz verin. Varsın araba. Varın gazı. Evet. Şimdi sol sinyal. Şimdi sağ sinyal verin. İlk L'ye gireceğiz dediler. Ama solla kalkmanız gerekiyor. İlk L'ye girerken de şu iki tekerleğiniz şu çizgiden arasında olacak ve bu şekilde yanaşıyoruz. Görüşmek dileğiyle.